Abi ben ben de amına koyayım onları.
Yani Betül'den yedim, Be Belgin'den yedim, Hatice'den yedim. Hepsi arkadaşlarımdan yedim. Hepsi de kız arkadaşlarımdan.
Ne demek istersin bunlar oradan?
Allah belanızı versin. <laughs> Daha da ileriye gidersem kötü şeyler. <laughs> Ya hepsi orospu ya. Hepsi orospu. Hepsi piç ya. Aman
Hepsini var ruhunu. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özal.
Ben Mustafa, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün gene çok efsane bir video çekiyoruz. Burada beş çeşit zarfımız var, rengarenk. Buradan bu rengarenk zarfları buradaki olan arkadaşlara halka verip çekip içinde sorular var. Bu soruları hem kendileri okuyacak hem de kendileri cevaplayacak. Umarım eğlenirsiniz. Bence çok komik olacak. Bugün zaten dayak yemesek biz sikmezler. Çok çok efsane sorular var. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Ne yapacağım?
beş tane zarfımız var. Bir tanesini çekiyorsunuz.
Tamam.
İçinde bir soru var. Soruyu kendiniz okuyup kendiniz cevaplıyorsunuz. Olur mu? Sorular normal beş çeşit sorular var.
Tamam,
Okey derseniz. İsminiz nedir?
Ece.
Ece. Hazır mısınız? Burada beş çeşitli zarfımız var. Birini seçip tamam kırmızı okuyorsunuz ve cevaplıyorsunuz.
Umarım yediğin şey derken
Yani yemek olur, şey olur fark etmez.
Ha, hayatında yediğin en büyük şey nedir? Bize söyler misin? Kazık.
Kimden yedin?
Genel ortam yani. Herkes kazıklamıyor.
Tamam. Teşekkürler.
Allah belanızı versin be.
Abi.
Hacı abi.
Hacı abi. Şimdi abi sana burada bir sorularımız var. beş tane soru. Kendin soruyorsun, kendin cevaplıyorsun. Tamam mı? Buradan bir tane zarf çek abi.
Çekiyorum abi.
O zarfı aç abi, oku. Kamera bakıp okuyorsun abi. Ondan sonra cevaplıyorsun.
Tabii. Seni en çok üzen üç kişiye buradan ne demek isterdiniz bize söyleyebilir misiniz? Evet söyleyebilirdim. Allah bin belalarını versin. Beni üzenleri Allah onları üzülsün.
Başka? Allah onları kahretsin mi?
Kahretsin. Abi ben ben de amına koyayım onları.
<laughs> Adamsın sen.
Evet abi.
Tamam.
Adam değil de adamın dibiyim abi.
Adamın dibisin. Gördünüz arkadaşlar, kimse kimse üzmesin. Yoksa
Evet. Biz de onları üzeriz.
Adamsın lan sen. Eyvallah. Teşekkür
Seviyorum seni. Kendine iyi bak.
Adam kral ona göre. Adamı üzmeyin.
Adam olun. Adam olun.
Evet arkadaşlar, karşınızdaki insanları üzerken hayatta her zaman dikkatli olun. Onları da üzülebileceğini, onların size cevap vermediklerinde <laughs> onların size cevap vermediklerine sanmak isteyip söylemek istediklerini söylemek söylemiyorlar. Anladınız mı buradan?
Ercan.
Ercan. Buyur abi, bir zarf çek abi.
Ercan Bey'e bir tane zarf abi.
İstediğin çekebilirsin.
Buyurun.
Hangisi hoşuna giderse.
İbne rengi olsun.
<laughs>
İbne rengi. Bakalım ne çıkacak. İbne renginde.
Bak bir şey kötü bir şey çıkar söylemem ama.
Oku abi sen.
Öpüşürken en çok neye dikkat edersin? Bize söyler misin? Öpüşürken mi? Neye dikkat ederim lan?
Ne bileyim anasını satayım. İyi mi kötü mü onu dikkat ederim herhalde ya.
Abi farz edelim ki öpüştüğün kadın sarımsak yemiş.
Ben evli adamım, bana böyle sorular sorma.
Allah belanızı versin be.
Sarımsak kokuyorsa öpmem.
Niye abi?
E, ne? Midem bulanır ya.
Aldırmaz diyor.
Öpüş, öpüşürken zevk alman lazım amına koyayım. Sarımsak kokuyorsa nasıl zevk alacaksın?
<laughs> Ha, doğru diyorsun abi.
Kaçarsın oradan. Bu kadar yeterli mi?
Kesin TikTok çekiyorsun. Ne alakası var?
Allah korusun abi, Allah korusun. Allah.
Evet.
Ama sen adamları direkt yapıştırdın ya.
Soru soru oynuyoruz.
Kendi kendimize soru soruyoruz. Bir tane zarf çeker misin abicim? Şansına.
Çekelim. Şansımı çekelim abi.
Çekiyorsun abi, okuyorsun, cevabını bize veriyorsun.
Buyur abi.
Cevap vermek zorunda değilsin tabi.
Okuyorsun, cevabını şuraya şak diye söylüyorsun abi.
Açar mı?
Aç abi aç, oku.
Evet abi aç. Aç abi.
Aç oku abi.
Seni en çok üzen üç kişiye buradan ne demek isterdim?
Evet abi. Atış serbest.
Yani
Seni en çok kim üzdüyse abi bu zamana kadar. Seni böyle yıprattılar.
tam, tam adamını bulmuşuz.
Tamam adamına de ki.
Söyle abi.
Cevabı ver.
Ben ne diyeyim?
Abicim seni üzen bir insana ne bileyim de ki Allah seni de mahvetsin de. Ne bileyim sen bilin yani.
Allah'a havale ediyorum. Ben üzen insana.
Allah var diyorsun.
Allah'a havale ediyorum.
Seni çok mu üzdüler abi?
Tamam abi.
Azıcık güzel.
Niye üzdüler abi?
İyilikten dolayı.
İşte bu insanlar ne demek istersin?
Allah şimdi <laughs> internette izlenirse sakat olur.
Sıkıntı yok.
Boşuna söylemiyorum.
Tamam abi sen bilirsin.
E, sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olasın abi.
Biz teşekkür ederiz abi. Kendi... Evet.
Evet arkadaşlar.
Kayıttayız. Dayım bir tane daha çekmek istedi.
Evet arkadaşlar. Bir tane de kırmızı çekiyorum.
Dayı bir de kırmızı renkte sorumuz var. Soru sor bakalım.
Dayım sesli oku.
Tamam.
Tüm Türkiye duysun seni.
Evet.
Haykır içindekilerini.
Aykır buradan bize de içindekileri.
Hayatında yediğin en büyük şey nedir? Bize söyler misin? Hayatında yediğim en şey boktur. <laughs>
Eyvallah dayım benim.
Teşekkür ederim. Hayatınızda her şeyi yemeyin arkadaşlar.
Yani boktan vazgeçmiş gibi. <laughs> Zaten yiyeceğiz yedik.
Dayı söylemek istediğin başka bir şey var mı? Yengem de burada ama çaktırmadan.
Yenge de burada.
Çaktırma.
Ne, ne diyeyim?
Başka şey yaptım. Yengeyi aldattın mı dayı?
Yengeyi hiç aldatmadım.
Doğru. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Söyle dayı.
Doğru söylüyorum. Hiç aldatmadım.
Aramıza kalacak ya.
Yenge, yengeyi çok seviyorum.
Göster yengem abi.
Heh.
Bak yengem de orada, arabaların orada.
<laughs> Utanır.
<laughs> Geliyor.
Vallahi billahi.
İş.
Merhaba.
Aleykümselam abi. Bir yarışma yapıyoruz.
Konu nedir abi?
Abi konu şu. Bak beş tane çeşit zarfım var.
Tamam.
Zarfların içinde sorular var.
Evet.
Soruyu çekiyorsun, kendine soruyorsun ve cevaplıyorsun.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Her şey serbest.
Tamam.
Tamam çek. İstediğini çek.
Sarı kırmızının şey olsun.
Tamam. Evet abi. Çek, oku abi. Kameraya bakıp cevaplıyorsun sonra ve okuyorsun.
Hayatında yediğin en büyük şey nedir? Bize söyler misin? Hayatımda yediğim en büyük şey.
Kazık.
Kimden yedin abi?
Dostlarımdan, arkadaşlarımdan abi.
İsim ver abi bize.
İsim.
Söyle abi, acıma. Onlar sana acımadılar, sen hiç acıma.
Ya çok. Yani Betül'den yedim, Be Belgin'den yedim, Hatice'den yedim. Hepsi arkadaşlarımdan yedim.
Ne, ne demek istersin bunlar oradan?
Hepsi de kız arkadaşlarımdan. Allah belanızı versin. <laughs> Daha da ileriye gidersem kötü şeyler. <laughs> Ya hepsi orospu ya. Hepsi orospu. Hepsi piç ya.
Ee, hepsini var ya ruhunu.
Aman koydum çocuk. Birisi diyor sen diyor şöylesin, birisi diyor sen diyor böylesin. Çekip gittiler. Bir tanesi iki yıl sürdü. Ben dedi senden başkasını istemiyorum dedi. Ananın amını sikeyim ben sana. Orospu çocuğu. Bir baktım çıktı gitti hayatımdan. Sikerim böyle aşkını ızdırabını ben de dedim.
Doğru diyorsun dayı.
Ne yapayım ben?
Eyvallah dayı kardeşim, sağ olasın.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Değil mi sorular?
Vallahi benim Türkçem kıt.
Kıt bize kıt Türkçe lazım. İki dakika almayacağım.
Estağfurullah.
Tamam.
Hadi gel.
Şimdi buradan zarf seçiyorsun.
Ha, burada çeşitli sorular var.
Tamam.
Bunlara cevap vermek istediğin zaman verebilirsin, vermek istemezsin.
Estağfurullah.
Sıkıntı yok. Çek abi bir tane.
Çekin. Ben mi okuyorum?
Evet, evet abi sen okuyorsun ve cevaplıyorsun.
Ve cevaplıyorum.
Tabii cevaplıyorsun.
Şaka mı var bunda, ne var?
Ya, ya sen... <laughs>
<laughs> Neyse canım, gülelim o zaman.
Neyse gülelim, eğleniyoruz. Amacımız bu zaten.
Hayatında yediğin en büyük şey nedir? Bize söyler misin? Hayatımda yediğim en büyük şey nedir? Oha. Ne, hıyardır herhalde, ne olacak?
Yani.
Yani en büyük kazık da olabilir.
Kazık olabilir abi. Bir dostundan bir kazık olabilir.
Mesela kazık olabilir. Şöyle bir direk olabilir.
Allah belanızı versin.
Yani olabilir yani her şey.
Beyzbol sopası olabilir kafaya.
Olduk abi. Eyvallah. Teşekkür ettim.
Eyvallah.
Kusura bakma.
Renklerden bir tanesini seçiyorsun abi.
Tamam.
Soruyorsun abi kendine.
Cevaplıyorsun kendin.
Cevaplıyorsun. Ne geldiyse.
Hangi renk seç? Uğurlu rengini söyle abi.
Kırmızıda bir şüphelendim ama, ama kırmızıyı
<laughs>
Tamam hadi bakalım.
geç.
Tamam. Aldın sarıyı, oku abi. Okuyorsun ama canlı yayında okuyorsun. Kameraya karşı, kameraya karşı cevaplıyorsun. Atı serbest.
Öpüşürken en çok neye dikkat edersin? Bize söyler misin?
Evet abi.
Abi dişinde çürük var mı diye bakarım önce. <laughs> Ağzı kokmuyorsa sıkıntı yok. Başka bir şeye dikkat etmem yani. <laughs>
Allah belanızı versin.
Boy, kilo.
Boy önemli değil ya öpüşürken.
Kilo.
Dudağında öpecek, başka yerinde öpecek.
Kilo. Abi öpüştükten sonra gerisi gelir.
Kilo da önemli tabii. Benden kilolu olmasın canım. <laughs>
Abi içinden değil, dışından oku.
Sesli oku abi.
Görmemen gereken neyi gördün bugün ne kadar? Vallahi neyi gördüm? Görmemen gereken ee, rüyamda mı? Ya görmemen gereken neydi?
Abi nasıl bir sorudur arkadaşım? Bu nedir kardeşim? Yani <laughs> bu nasıl bir şeydir yani? Görmemen gereken hayatında gördüğün şey mi?
Evet abi.
Ya, ya bu ne bileyim ihanet olabilir.
Ya görmemen gereken şey ya e, travesti ya. Travesti arkadaşım, travesti görmemen gereken ya görmemen gereken şeyi gördüm yani.
Nerede gördün?
Aynen buldum mu gördük.
Olmaması gerekiyor. Evet yani.
Travesti.
Travesti şey nedir abi? Travesti nedir ya?
Abi onların da yaşam özgürlüğü var ya.
Abi yaşa bize göre aykırı abi ya öyle bir şey tabii yaşam mutlaka vardır. Ama görmemen gereken şey benim bu.
Ama bugün sen de genlerin baskın olup sen de travesti olabilirsin abi.
Allah korusun. Allah korusun. Benim mesela görmemen gereken şeyi gördüm. Ben ben yani benim benim aklım almıyor bu.
Travestiler. Ya da şey eşcinsellik diyelim zaten.
E, ya eşcinsel ben bu yani kısacası.
Ona mesela yeni nesil gençler. Hepsi bir Kerimcan özentisi ya.
Abi abi aynen öyle. Yani pantolon nedir? Pant burada böyle pantolon mu olur ya? Böyle pantolon mu olur? Erkek adam böyle giyer arkadaşım, böyle giyer.
Hah.
Düz giyer yani.
Bilemedim bir iki santim kısa giy ya.
Yani aynen öyle yani.
Ona ben de karşıyım abi.
Ya onun için yani görmemen gereken şey benim oydur ama görüyorum. Yani
<laughs> Canlı söyle abi, sıkıntı yok.
ya sövmek değil de artık o ne diyelim ya aslında benim kendi görüşüm. Ya görmemen gereken şey o gör yani ben hani odur benim kendi şahsım adıma. Yani görmemen gereken şey odur ama e, maalesef insanoğlu genetikte gereken bir şey.
Azdı.
Maalesef azdı.
Bence kıyamet gelsin.
Kıyamet bir önce gelsin bence.
Gerçek söylüyorum.
Ya bir önce geldi.
Virüsle virüsle bu iş bitmez abi.
Çünkü yok virüsle virüsle bitmez de bir kıyamet bir önce gelsin ki hani şu gençlerimiz fazla kötülük işlemesin artık. Yani evet bokunu çıkardılar bence de.
Bokunu çıkarıyorlar abi.
Aynen öyle. Dulga çoklar hepsi ya.
Vallahi ya.
Hepsinin amına koyayım yani. Ne diyeyim yani.
Allah hepinizin belasını versin.
Versin.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs> Teşekkürler.
Abi, abi. E, o durumdayız şu anda. Arkadaşımıza bir soru soracağız. Kardeşim burada beş tane zarfımız var. Bu zarfa çekiyorsun, soruyu sesli okuyorsun, cevaplıyorsun. Okey.
Okey abi.
Çek bir tanesini. Aç zarfı kardeşim.
Abi.
Oku bakalım sesli bir şekilde.
Seni en çok üzen üç kişiyi buradan ne demek isterdiniz? Bize söyler misiniz?
Evet.
Allah belasını versin.
Kardeşim, seni burada en çok üzen kişiye ne demek isterdin hayatın boyunca?
Abi kendi üzülsün. Beni üzdüğü gibi.
Başka ne yapsın? Seni üzdüğü gibi.
Başka çok çeksin.
Çok çeksin.
Çok çeksin abi.
Allah ne yapsın onu?
Allah belasını versin.
Versin mi?
Versin.
Seni bir daha üzmesin değil mi?
Ya bir daha üzemez zaten.
Üzemez değil mi? Hayatına çıkardın onu yani.
Ha, tabii. Aynen abi.
Okey. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İnsanları üzmeyin arkadaşlar.
Aynen.
Üzerseniz kendiniz de üzülebileceğinizi düşünmeniz gerekiyor. Teşekkür ederiz. Bana
Ne abi senin?
Osman.
Osman abi. Merhaba abi.
Evet.
Merhaba.
Soru sor banayı çekiyoruz. Osman kardeşimizle bugün soru sor bana çekeceğiz.
Evet.
Kardeşim bir tane renk çeker misin buradan bizim için?
Mavi benim favori rengim ama kırmızı çekelim. Madem mavi yok.
Tamam. Evet. Kırmızıyı çekti. Aç abi bu zarfı.
Açalım birader.
Hayatın en büyük yanlışını yapıyorsun şu an.
Oku bakayım abi yüksek sesle.
Olsun ya. Hayatında yediğin en büyük şey nedir? Bize söyler misin? Kazık.
Kazık.
Bitti.
Kimden yedin abi gazı?
E dostlardan birader zaten.
Abi isim ver ya.
İsim.
Ver abi.
İsim Hamdi. <laughs> Hamdi oğlum duyuyor musun? <laughs> Hamdi Onur. Ondan. Evet.
Dost kazığı Hamdi Onur Beyefendi'den gelmiş.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Hamdi abi ne yaptın sen bu adama ya?
Vallahi Hamdi oğlum inşallah izliyorsundur.